Arkadaşlar bu videoda da e, daha ilginizi çekecek bir şey yapalım dedim. Göz rengi değiştirmeyi görelim. E, içinde hem renklendirme var, içinde hem de maskeleme var. E, zaten çok e, kısa bir sürede yapacağımız bir işlem. En azından ilginizi çeker. Önce e, şöyle bir çift gözü resmini ben aldım. Hemen ismini verelim. Göz diye. Verdim arkadaşlar. Şurada e, normalde diğer katmanları görmüştük, şuradaki diğer kısımları, ama bunu ilk defa görüyoruz. Şurada arkadaşlar bir tane renk katmanı var. Bu renk katmanına tıkladığınız zaman şuradaki Hue Saturation'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçince şuradaki ayardan resminizin e, renk ayarını yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt, ama biz sadece gözleri istiyorduk ama e, istemediğimiz bir olay oluyor ve ne oluyor? Tüm resmin e, renk değişimi oluyor. Öncelikle biz e, istediğimiz göz rengini seçip orada duracağız arkadaşlar. Mesela şöyle mavimsi yeşilimsi olabilir. Şu renk bir mavi olsun istiyorsak burada duruyoruz arkadaşlar. Direkt e, şöyle göstereyim size. Şuradaki maska tıkladığımız zaman e, şuradan şu an beyaz buradaki mask, biliyorsunuz söylemiştim. Siyah olan kısım olması lazım. Invert dediğim zaman resim hem eski halini alıyor hem de benim maskem siyahlaşıyor. Artık istediğim kısım beyaz olacak. Şimdi arkadaşlar maskenin üzerine geliyorum. Ee, bir tane brush tool'u alıyorum. C T L B'ydi kısa yolu. Şurada da arkadaşlar şuna tıkladığım zaman, şuradaki küçük siyah beyaza tıkladığım zaman direkt şuradaki renk paneli siyah beyaz olur. Buranın beyaz seçili olmasına dikkat edelim. Neden? Çünkü ben şu an e, siyah katmanımı, siyah e, maskemi beyaza boyayacağım. Beyaz boyadığım yerde de benim biraz önce Hue Saturation yani renk katmanında seçtiğim renk gözükecek ve direkt gözü boyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaza boyamıyor. Beyaz seçili ama beyaza boyamıyor. Çünkü neden? Beyazdan kasıt neydi? Bizim maskemizin altındaki rengi gösteriyordu. Ve ben biraz önce Hue Saturation'da neyi seçmiştim? Mavi rengini seçmiştim. Şu şekilde direkt ne yaptım arkadaşlar? Gözü rengini değiştirdim. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, şöyle gelirim, üzerine tıklarım bunun. Bakın üzerine şuradakini oynattıkça ne oluyor? Sadece biraz önce tüm resmin rengi değişirken şu an sadece gözlerinin rengi değişiyor.
Mesela şöyle bir yeşil yapabiliriz. Hatta şurada saturation kısmı arkadaşlar renklen, e, doygunluk kısmı. Bakın şöyle mesela şu <laughs> şekilde gittikçe artırılabilir. Tabii çok yakınlaştırıp boyamadığım için küçük boyama hataları var. Yakınlaştırıp boyamadım. Siz boyarken biraz daha yakınlaştırıp dikkatlice boyarsınız. Ama zaten e, güzel çalışan bir uygulama. Şu şekilde rengini ayarlayayım. Şuradan da maviye geri alayım. Şöyle mavi olsun. Şuradan da arkadaşlar parlaklığını değiştirebilirsiniz. Hatta artırınca e, fotomontaj olduğu daha çok belli oluyor. O yüzden şöyle kalsın. E, bu videoda da göz rengi değiştirmeyi gördük. Kanalıma abone olmayı unutmayın.